Yine göre bir şey var burada. Aa, ne yapıyor? Arkamda evet Lee Sin var gördüğünüz gibi. Hop, sen öldün kanka. Dodge'ladık arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi. Yunan'ın en sevdiğim item bu arada. Şöyle. Allah. Lifesteal lazım, o değil gerçi. Şu arkadaki adamı şuradan öldürürüm. Oo, Ferasat girmiş. Dodge'lamam lazım. Helal be, helal. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Berkay dememe gerek yok. Artık girişlerimi değiştirmem lazım ama ben böyle girmeyi de seviyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Top lane Kalista oynuyorum. Absürt top lane serisine girmiyor çünkü top lane daha önce bildiğimiz gibi top lane'de oynanan hero'lardan bir tanesiydi Kalista. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Amumu'yu bağladım. İnşallah sonumuz hayrola, Shen geliyor. Girdiğim hop gel. Kankam Shen niye bende V C atıyor? Shen neden? Arkadaşlar Shen'e şöyle bir durduralım. Arkamdan Zoe de geliyor. Dayak yedin Shen. Beni slowluyor. Şöyle kovalamayacağız gibi yapacağım. Base'ini bozacağım. Benle V C atması çok saçma değil mi sizce de? Şöyle arkadaşlar son saniye bir E'ye çeksek. Ha, base atacak. Ben de burada base'e basayım bari. Güzel. Beni biri kovalamaz inşallah arkamdan. Lee Sin gelirse bir Q atarsa ölürüz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Güzel başladık oyuna arkadaşlar. Bu arada sizin için her şampiyon çekiyorum. Videoyu şu anda durdurup bir like'larınızı, yorumlarınızı almam yok mu? Bence var. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hemen maç'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi lane'e geldik. Sizin için çeşitli çeşitli şarlar çekiyorum. Herkes istiyor. Şunu oyna abi, bunu oyna. Hepsini oynayacağım. Merak etmeyin. Hepsi yavaş yavaş geliyor. Şimdi başladık. Kalista top lane bir ara çok oynanan bir char'dı. Şu anda neden çok oynanmıyor? Bro lane diyor. Ha, bro lane diyor. Çakala bak. İkimiz de birbirimize vurmayacağız he. Oldu başka. Allah. Misklik attım. Bana bro lane diyor. X D'ye yazayım. Demek ölümü seçtin diyor. Aa arkadaşlar. Bana gel lan sen kime bana mı satışıyorsun demek ölümü seçtin. Shen V C Kalista bro lane yapacağız he. Gel bakayım. Benim Kalista'm arkadaşlar, ben eskiden bu arada A D C main'dim. A D C char'larını çok iyi oynarım yani. Özellikle Kalista main olduğum iki char'dan biriydi. Hatta üç dört char'dan en iyi ilk, ilk üçtedir yani. Oynadığım char'lardan A D C'de. Bana bak de-, demek ölümü seçti falan diyor. Arkadaşlar çok sinirlenirim ben böyle olaylara ama. Gel gel buraya Shen. Takımımız öldü, sıkıntı yok, taşırız takımı. Hemen Kalista oynayınca bana bir özgüven patlaması geldi, biliyor musunuz bilmiyorum ama. Tamam. Hemen şöyle yükleri biriktirdik, hop. Ölümü seçmişim kardeşim. Gel bakayım nasıl ölüyorum. Bak şu an öldüm. Bak şu an öldüm. W açmayacağım arkadaşlar. E'ye veriyorum. E, Lee Sin geldi buraya. Gördüğünüz gibi Lee Sin'i de dodge'lamam lazım. Şöyle bir sağ tık. Ammu koş buraya ammu.
E böyle mi oynayacaklar? Evet tamam. O yüzden ölümü seçmişim. Arkadaşlar bu arada Lee Sin bayağı demeye çalışıyor. Şu çalıda bekliyor. Ammu'ya yardıma çağırıyorum ama buraya yardım lazım. Ammu daha ready keserken ölecek galiba. Lee Sin burada beni bekliyor. Ona eminim yani. Farm'a yaklaş. Base atıp T P atıp oynarım ben de. Okey. Tamam, Ammu oraya girecek. Lee Sin şu an burada. Ben de T P atıp oynayacağım. Yani böyle oynayacaksınız madem. Ben de ona göre oynayayım o zaman. Okey. T P attım, bir şey olursa Ammu'yu çağıracağım. İşaretlerle çağırırız. Evet, bu girdiğine göre bir şey var burada. Aa, ne yapıyor? Arkamda evet Lee Sin var gördüğünüz gibi. Hop sen öldün kanka. Ah be Ammu. Hop bunu öldürdük. Güzel arkadaşlar, sıkıntı yok. Onu da patlattık. Gördüğünüz gibi şimdi dodge'ladık. Arkada Lee Sin olduğu çok barizdi. Ben diyorum zaten. Hani benim oyun bilgim yüksek gerçekten bu konularda. Bu arada Ammu da bu aralar Q fullenmeye başladı. Ammu da diyorum, Kalista'da. Ammu'ya baitliyorum. Oo güzel oynadı. Allah. Kaçmaya çalış. Ah Ammu beklese var ya. Çok rahat kesmiştim. Demek böyle oynayacaksınız ha. Yine. Yine bekleyin oğlum, sizi bitirdim. Hop. Güzel güzel. Onu kesmesi mükemmel oldu bizim için. Bir tane daha saldırı hızı aldık. Hemen tapa koşuyorum. Gerçekten beni sinirlendiriyorlar. Vallahi acımayacağım. Hiç acımayacağım hem de. Q'da fullleyebilirim. Bilmiyorum ne fullleyeceğime bakalım arkadaşlar. Hemen tapa koşuyorum. Kalista'da son zamanlarda top lane'de e, Q fullledikleri için A D C'de de ben de bu maç Q fullleyeyim. Q'yu sektireye katalım. E'nin hasarı çok artmıyor çünkü ama mana yenilenmesi sağlıyor diye ben E de seviyorum. İkisini de bence fullleyebilirsiniz ama genelde iki E verip sonra Q fulllemişler. Gel. Gel Şencim gel. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Kalista'nın bir özelliği daha E'nizi minyon öldürüp kullanırsanız adama E'niz bekleme süresine girmez. Ama çok önemli değil benim için çünkü ben bu adamı her türlü keseceğim yani. Lee Sin isterse elli kere gelsin, isterse yüz kere gelsin. Bana yaptıkları ayıp. iki v bir lane oynatmaya çalışıyorlar. Ayıp arkadaşlar. Bakın E'm bir daha geldi. Şöyle bakın. Bakın bu taktiği de herkes bilmez. Minyonu delip adama değdirip E patlatacaksınız. E'niz de bekleme süresine girmiyor. Şöyle gel. Gel kardeşim gel. Tamam. Q'sunu ve W'sunu kullanması benim için bayağı iyi oldu. Ah! on E P öldüreceğim şimdi. Hop! Son last hit'i attık arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde kestik. Hemen bir base'e gidiyoruz. Gördüğünüz gibi L B bize koşuyor çünkü. Abi bırakın bir beni ya. Bırakın bir beni ya. L B burada yakalayamaz. Geri çıktık. Hemen bana ölümü seçtin demişti değil mi? Şimdi kim ölümü seçti yazmamız yok mu? Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? Hemen hepinizi keseceğiz. Gelin buraya. Kim ölümü seçti kardeş? Soru işareti. Bak bak bak. Kim ölümü seçti kardeş? Soru işareti arkadaşlar. Bunu unutmayın. Rezleri alalım. Yalnız e, Jinx'in kasması benim işime yaramaz. Range'i çok fazla ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Hemen maç, maça dönelim tekrardan. Bana bu oyunu kazanamazsın falan deyip sövüyor. Lee Sin burada bu arada. Lee Sin tapta. Bizim Ammu da orada ölürse çok büyük sıkıntı. Sıkıntı yok. Taşıyacağız arkadaşlar. Lee Sin'in burada olduğunu biliyorum. O yüzden safe oynuyorum.
Geri duracağım biraz. Lee Sin bana gelecek. Arka, aa, Lee Sin bir de gitti, okey. Şimdi burada oynayabiliriz. Gerçekten bana çok haksızlık ediyorlar. Yani benim bu maçı taşıyacağımı inanamıyorlar. İnanmıyorlar. Ben bu maçı taşıyacağım sinirlenip. Şimdi yine beni sinirlendiriyorlar. Adam hala benimle atışıyor ya. Ulan gerçekten insan pes eder yani. Utanır. Ah, yanlış minyona misklik. Tamam, Lee Sin bana geliyor. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi iterim. Lane'i buraya donduracaklar ama bunun benim side'de oynaması lazım. Lee Sin beni burada kıstırdı. Evet. Kaçtı şuradan da. Okey, böyle oynayacaksan böyle oynarız Lee Sin'cim. Bizim bot lane yine ölmüş. iki v bir atamam. Ee, Shen'de de ulti var. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle durmaya devam arkadaşlar. iki v bir oynamak böyle işte. Top lane'in zorlukları burada değilsin hala. Gördüğünüz gibi. Çıkmıyor buradan. Çıkmıyor. Çıkmamaya devam. Abilere selam, oyuna devam yani. O tarz. Bak yine Lee Sin geliyor galiba. Shen koştuğuna göre. E bir bırakın da oyun oynayalım be agalar. Bir bırakın ya. Oğlum oyun oynayacağım, oyun. Bir şey yapmayacağım, merak etmeyin ya. Evet. Abi bir bırakın be. Lan hala burada oğlum ya. Şimdi yine buradan çıkacak bak. on dakikadır gank deniyor bana. on dakikadır. Git kardeşim, bela mısın ya? Shen'de var yazalım. Bende de R var bu arada. Ammu'yu atabilirim. Her yeri wardladılar Lee Sin'le. Ne yapıyor orada? Fight girdi Ammu birine. Geldim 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 geldim. Shen'e geliyorum. Hop, kilidi aldım. Çok rahat bir şekilde. Yat oğlum aşağı. Hemen tilt edelim. Yat oğlum aşağı. Oğlum sen kimsin adamlarını çağırıyorsun? Bizim adamlarımız yok mu zannediyorsun? Bizi şey sandı. Tek buldu. Oğlum kalabalıkta artistik yapanın tenhada affı olmaz. Shen olmaz bak, ben sana diyeyim. Hemen şurayı pushlamam lazım. Hızlıca pushluyorum. Kanlı kılıç gideceğim arkadaşlar ilk. Neden? Çünkü bir v birin en güçlü itemlerinden biri. Saldırı hızı veriyor, lifesteal veriyor. Daha neler neler veriyor. Hemen kanlı kılıca gidiyorum. Gördüğünüz gibi nerede kanlı kılıç? Şurada. Hemen kanlı kılıç alacağız. Lifesteal'ini aldım, sonra bunu alıyorum. Koşuyoruz lane'e. Evet arkadaşlar, top lane'e geldim. Bakalım neler bizi bekliyor. Şimdi Lee Sin yine arkasında mı acaba? Bizim amma alamet alıyor. Aa, Lee Sin Drake almış. Tamam, artık tek. Tek olduğunu biliyoruz. Okey, ben şimdi adamın üstüne itip adamı döveceğim. Alameti de tapa salarsak bayağı döveceğiz. Hop, sen ne yapıyorsun kardeşim? Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damage'i fazlasıyla vurduk. Dive yer, dive yer. Sen devam edemez. Dive yer. Ultim de var Ammu'yu. Dive girer Ammu. Onu çekerim tekrar. Of, mükemmel ikili olabiliriz bu adam Ammuyla. Ammu'nun dive girdiğini düşünseniz arkadaşlar. Ben ultiyle geri çekiyorum. Yani kule tanklamamış gibi geri çıkar hemen. Hemen şu plate'leri de aldık. Burayı da yarmaya devam edeceğiz. T P'm var aslında. Buraya T P nasıl olur? Thresh olmasa atılabilir de. Thresh var ya. Bir de Shen ultisi var arkadaşlar. Çok o yüzden önermiyorum. Burayı kesmeye devam. Helal, mid lane'imiz de kesti. İlk kuleyi de aldık. Çok güzel. Burayı da pushlayalım şimdi. Shen burada aslında. Shen'e de oynanabilir.
Aa, sen W'yu da kullandı. Q'yu da çekti. Gel bakayım gel. Seni bir dövmedik değil mi biz uzun süredir? Şimdi arkadaşlar kafasına böyle vuruyoruz. L B bize geliyor olabilir. Şöyle vurduk, kaçıyoruz hemen. Arkadaşlar wave'i de ittirdik. Pushladık. Kaç altın kaldı kanlı kılıca? üç yüz. üç yüz altın bir yerden edinmem lazım. Şu Gromp'u Gromp'u kessek üç yüz altın olmaz ama bekleyelim. Ama bu arada çok güzel yakaladı L B'yi. Hangisi gerçek? Şu. Slow atarım. Geri döndü. Ultim var gerekirse ama gerek yok, öldü. Çok güzel bir şekilde üç yüz altını da edinmiş olduk. <laughs> Bot lane'imiz yine ölüyor. Şöyle yapabilirim arkadaşlar ama umarım ölmem. Aa, ne oldu? Şansa bak. Lee Sin arkadaş. Aa, flash'ıma Q atmış. Abi inanılmaz. İstemeden plays yaptı bu arada Thresh. Nereden bileyim ben böyle atacağını? Sıkıntı yok arkadaşlar. Kanlı kılıç bitti. Şimdi mahvolmuş gidiyoruz. Arkanıza yaslanın. Ama mahvolmuştan önce Runaan gideceğim. Sıkıntı yok. Maçı taşıyacağız. Halledeceğiz. Merak etmeyin. Hemen burayı ittirdik arkadaşlar. Shen bizde bir v bir atmak istemeyecek büyük ihtimal. Lee Sin'i falan çağıracak. İkisini kesebiliriz ama Shen'in E'sini yemediğimiz sürece. Bakalım Lee Sin'in Blue'yu da alacağım. Bu arada L B iki kili var. Bize çok vurabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Aa, Shen neyi almış? Gromp'u almış. Burada Burada tapta tekrardan. Ben bunu alayım hemen hızlıca. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi Blue'yu da sıkıştırdık. Blue'yu da kayıtlıya kayıtlıya rahat alabiliyoruz. Canımız bile inmedi. bin dört yüz yirmi yediyi de yapıştırdık Blue'ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dodge bizden sorulur. Rahat bir şekilde dodge'ladık adamı. Nereye kaçıyorsun gülüm? Kaçtı arkadaşlar. Bizden sıkıntı yok. Bunu da alalım hemen. Daha dakika on üç arkadaşlar. Top lane ikinci kulesine vuruyoruz gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde de alıyoruz. Zıplamak kolay. Kalista'da saldırı hızıyla doğru orantılı zıplıyorsunuz. Ve hareket hızıyla. Shen report yazıyorlar. Gördüğünüz gibi bize karışan adamın sonu böyle. Hemen dolaşıyorum. Şuradan gidiyorum. Aa, Lee Sin burada, Lee Sin burada. Oo, Kara Hasat girmiş. Dodge'lamam lazım. Helal be, helal be. Oy, ne oynadık ama. Dediğim gibi arkadaşlar, biz Kalista'yız ve Kalista'da böyle dodge atabiliyoruz. Red salacak bana mı acaba? Salar herhalde. Hemen tak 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 keselim bunu da. Of of arkadaşlar, itemlerimize bakar mısınız? Şimdi Drake'e yardıma gidelim takıma. Drake alalım. Şimdi üstüne Runaan alacağız. Ama yüz gold lazım. Şu yüz gold'u alalım da bir. yüz gold'u bir alalım. Shen'e de artık Shen'e de bizle uğraşmaması gerektiğini gösterdik değil mi? Bence gösterdik rahat bir şekilde. Hemen şöyle dananan dananan basarak böyle kendi kendine otomatik kesiyor zaten. Hemen base'imizi atıyoruz. iki K gold var. Runaan'ı da alacağız ama takım ölmesin. Ölmeyin, ölmeyin. Agalar ölmeyin.
Güzel, Drake'i aldık, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen lane'e koşuyorum. Evet arkadaşlar, takım öldü. Yardım lazım. Ama aslında burayı tanklarsa benim ultim var. Sonra geri de çekebilirim. Kuleyi engelleriz. Oo çok güzel. Ultilik pozisyon, helal. Hemen, hemen Jinx atlarsa hepsini keseceğiz. Oo Shen W bir tek bizi bozuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel. Zıplamaya devam. Gördüğünüz gibi hepsini kesiyoruz. Helal amma. Aa illüzyonuymuş. Gerçeği sanmıştım. Korktum bir an. Flash bile atardım olsa. Düşünün arkadaşlar zıplamasına. Sıkıntı yok. Hemen burayı da temizledik gördüğünüz gibi. Hop. Go Elo Gold iki bu arada arkadaşlar. Burada kim var? L B. Hop o da ölsün. Shen konuş Shen. Shen konuş kardeşim. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı çok hızlı bir şekilde taşıyoruz. Yani jungle'ı da bağladığımız için onu da içeri atıp atıp çekebiliyoruz. O da çok büyük bir özellik bizim için. Şöyle vuruyorum hızlıca gördüğünüz gibi kuleye de. Lee Sin arkadan hareket yapmayı denedi ama Lee Sin beni öldüremez öyle. Hızlı devam ediyorum. E'm yok ama şöyle gördüğünüz gibi kayıtlıyoruz dışa doğru. Devam. Şu Jinx'e birinin vurması lazım artık. Yoksa hepimiz öleceğiz. Leona gel Leona. Leona var ya, Allah belanı vermesin ya. Niye girmiyor abi? Niye girmiyor anlamıyorum. Yani girse keseceğim işte hepsini. Şöyle arkadaşlar lifesteal yapa yapa kayıtlamaya devam ediyorum. Güzel, bizim takım kesti orayı. Şöyle devam edeceğim. Şöyle devam ediyorum buradan. Bakalım burada canları kaç? Dodge'ladık arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi. Runa'nın en sevdiğim item bu arada. Şöyle tık tık Allah. Lifesteal lazım. O değil gerçi. Şu arkadaki ama olsundu. Şuradan öldürürüm. Hemen ikide iki attık. <laughs> Onu da kestik gördüğünüz gibi. Rahat bir biçimde. Hepsini kesiyoruz. Hemen base'imizi atalım. Bir item daha alalım. Üstüne mahvolmuş kralın kılıcı gideceğim şimdi. Onu da aldığımız zaman zaten Allah! Jinx ulti yedik. Ölüyorduk az kalsın. Geldim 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 kardeşim, dayan. Buradan iki yüz doksan yediyi de yapıştırdık. Vur. Abi vur vur. Değir artık onu, değir. Ah! <laughs> Ya abi görüyorlarmış. Allah'ım nasıl öldük, komedi tufanı ya. Olsun arkadaşlar. Güzel bir oyun geçiyor bizim için. Bakalım daha neler göreceğiz. Hemen doğduğumuzda bakalım. Bu arada item alalım. Evet arkadaşlar doğduk. Bakalım neler bizi bekliyor. Maç bitecek bile neredeyse. Ben hemen botu ittireyim diyorum. Karşı takımı yeterince kestik. T P'm de var. Daha baron bile çıkmamış. Yoksa Kalista ile biliyorsunuz baron şovumuzu yapar, direkt baronu alırdık çıksa. Şu an çok güçlüyüm. Şöyle tek Q ile de aldık. Ormanı da keselim. Arkadaşlar ormanda çok rahat bir şekilde dönebiliyoruz. Kalista çünkü E'si var. Şöyle hemen. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aa, Lee Sin burada. Bir, bir kedi gördüm sanki.
Lee Sin'cim selamünaleyküm. Arkadaşlar Lee Sin'in dibine girmiyorum ki tekme atamasın bize. Attı en son ama öldü. E patlatacağım. Ah, zıplarken patlatamadım. Kaçma kaçma, gel buraya. Neyse arkadaşlar, olur öyle, olur öyle. Anla ki, anla ki diyelim. Olur öyle diyelim. Şu minyonları da hızlı keselim. E range'i normalde değmesi lazımdı oraya ya. Şöyle hızlıca farmı da ittirebiliyorsunuz. Kalista'nın ayrı bir özelliği bakın. Çok rahat bir şekilde adamları kite'layıp maçı kazanabiliyorsunuz. Kalista eskiden de main'imdi. Söylediğim gibi kolay değil oynaması. Top lane'de herkes her zaman oynayamaz. Yapmanız gereken şey arkadaşlar çok train. Kalista'ya hakimseniz top lane'de rahat oynayabilirsiniz ama ve kite meka- mekaniğine de hakim olmanız lazım. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor picklerken. Evde denemeyin yani bunları. Ama tabii ki de Kalista iyi oynadığını düşünenler deneyebilir. Bakın çok kolay bir şekilde kule de alıyoruz. Orayı da yarıyoruz. Burayı da yarıyoruz. Çok kolay yani. Red çıkacak karşı, orayı bekliyorum. Şuna bir W atayım şuraya. Top'ta W açmıyoruz zaten. Ha, burayı aldık. Bu red'i de alacağım direkt. Burada Jinx var arkadaşlar. Jinx'i kesmek istiyorum ama yanında e, Thresh'i varken biraz sıkıntı. Leonam nerede? Leonam evet. Evet arkadaşlar, Leona sadece e, gezdiği için bir şey yapamadık. Olsundu. Yani ben ben ne gelir diye düşündüm. Haritaya bakmadım. Benim hatam diyelim. Şimdi tekrar mahvolmuş alıp oynayalım. Baron'u T P'leyeceğim arkadaşlar. Şimdi Baron alalım hızlıca. Çünkü e, bu maçı bitirmek istiyorum artık. Bu takıma daha fazla katlanamayacağım. Hani bir de bana laf söylüyorlar. Çok garip bir şekilde. Hemen maçı bitirelim.
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
T P'ledim arkadaşlar. Vurmaya başladım bile ben. Amumu ile birlikte çok kolay alacağız zaten. Böyle sağ tık arada Q.
Gördüğünüz gibi. Ammu'ya tank atıp direkt alırız. Zaten bir iki K'da çarp atsam yeter diye düşünüyorum. Baksanıza yani. Ammu çarpını da harcayamıyor çünkü benim E var. O yüzden sıkıntı değil. Hemen devam ediyoruz.
Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar bin beş yüzde falan direkt E'yi patlattım. Rahat bir şekilde baron aldık. Takımla gidip de maçı bitireceğiz. Hatta takım bitiriyor biz siz bile neredeyse. Böyle zıplaya Allah Allah arkadaş. Şu duvardan rahat zıplıyorum da oradan niyeyse olmadı ya. Gidip hemen maçın bitişini de görelim. Abi maçın bitişine karşı hiç kill alamadık ya. Orta oyun bayağı iyiydi. Maçın bitişi karşı takım artık F F verdi. Bari elli altın alayım. Şunu da keseyim. Hemen hop arkadaşlar elli altın alamasak da bir kill daha aldık. Maçı da rahat bitirdik. Yani maçı biz taşıdık ama takım kendi üstüne üstlendi olsun da hemen hasar tablosuna gidelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda da en fazla hasarı biz vurmuşuz bizim takımda. Karşı takımda Jinx vurmuş arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı ve aynı zamanda kanala abone olup bildirimlerden tümü demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.